Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yağlı katmer tarifiyle geldim. Birçoğunun pişi olarak bildiği katmer tarifim. Yapılışına geçelim. Kabımın içerisine çok küçük bir parça yaş mayamı alıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz, 1,5 su bardağı ılık suyumu ilave edip mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra unumu azar azar ilave ediyorum. Yaklaşık 4 su bardağı un kullandım. Dilerseniz bunu mayasız da yapabilirsiniz. Maya kullanmam sebebi sadece rahat açılması için hamurumun. Çok küçük bir parça kullandım zaten. Şöyle hamurumu tezgahımın üzerine alıp ara ara elimi ıslatarak hamurumu yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde edene kadar. Şöyle hamurum gayet yumuşak oldu. Kabımı alıp üzerini kapatıp bir 10 dakika kadar dinlendireceğim. Hamurum biraz dinlensin. Bu arada iç malzemesini hazırlıyorum. Bir kase çökeleğimi alıp içerisine bir çay kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Ben çökelek kullandım. Siz dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz ya da iç malzemesini istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Tezgahımın üzerine hafif unlayarak hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle bir toparladıktan sonra hamurumu rulo şekline getireceğim. Daha sonra bezeleri ayırıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezelerimi alıp şu şekilde elimle düzeltip hafif yuvarlayarak kenara alacağım. Daha sonra bezelerimi hafif unlayarak açma işlemine başlıyorum. Ara ara hamurumu unluyorum yapışmaması için. Tüm bezelerimi pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum ve kenara alıyorum. Tüm bezelerimi açtıktan sonra tavama yaklaşık bir su bardağı kadar sıvı yağımı içerisine ilave ediyorum. Ve yağımın kızgın olmasını bekliyorum.
Açılan hamurlarımı alıyorum. Hamurlarımın yarısına bir yemek kaşığı kadar iç malzememden sürüyorum ve kapatıyorum. Kenarlarını hafif bastırıyorum. Yarısına kadar bir yemek kaşığı iç malzememden sürüyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde bütün bezelerimi yapacağım. Şöyle kızgın olan yağımın içerisine katmerimi alıyorum. Hafif kızardı mı ters çeviriyorum. Şöyle iyice kızarana kadar pişiriyorum. İyice kızardı. Servis tabağıma alıyorum. Ve diğerlerini içerisine ilave ediyorum. Tüm bezelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Ve tüm katmerlerim pişti. Şöyle göstereyim sizlere de. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni atarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.